Elimde iki tane motor sürücüsü var. Bu iki motor sürücüsünün içinden yüksek şekilde bir patlama sonucu gelmesiyle acilen iki tane tekrardan sürücü alıp 30 bin liraya makineye montajlanıyor. Ve bu sürücüler bana getiriliyor. Evet, iki sürücü 30 bin lira. Şimdi bu sürücülerin nesi varmış hep beraber bakalım. Öncelikle cihazı nasıl sökeceğimi anlamaya çalışıyorum. Yanlarında ikişer tane vida var. Vidaları söküyorum. Plastik kısmını kastırıyorum. Buralarda tırnak koymuşlar. Şurada bir soket var. Soketi çıkarttım. Çünkü biraz kastırma yapıyor. Hafiften bir çektim. Hala ön taraf gelmemekte ısrar ediyor. Şu ön paneldeki vidaları da söküyorum. Göstergenin olduğu kısımdaki. İki tane uzun vida var. Ya da cıvata değil. Arka tarafta Ethernet girişli olan soket var. Onu da söküp çıkartıyorum. Şimdi biraz daha dikkatli bir şekilde kastırarak hafif de çaprazlama yaparak plastik kısımdan kurtulduk. Her zamanki gibi önce göz kontrol. Ne var? Patlamış bir parçamız var. Bu ne? Bu gene bir varistör. Yani yüksek voltaj. Şimdi bu varistörün ayaklarına ulaşmam için kartı tamamen sökmem gerekiyor ki hem de kartın arka yüzeyini görmem gerekiyor. Arka yüzeyinde başka herhangi bir sıkıntısı mevcut mu? 1, 2, 3, 4, 5 tane cıvata var. 5 cıvatadan harici olarak 2 tane ortada soğutucu kısmı, bir tane de büyük sağda cıvata var. Onları da çıkartıyorum ve kartı kenara aldım. Hemen sağ üst köşede yanan patlayan parçanın bir kısmı daha var. Onu da oradan alacağım. Bütün vidaları dikkatli bir şekilde kenara alıyorum. Bu parçalar pahalı parçalar. En azami dikkatimi göstermeye çalışıyorum. Kartımızı aldık. Varistörün koduna bakacağız. Bu tarafta kodu yok. Şu parçaya bir bakalım. Varistörün kodunu size netleştirmeye çalışıyorum. 14'lük bir kod var üstünde. 14531 yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. 14 dedi zaten varistörün çapından bahsediyor. Aynı varistör elimde mevcut. Patlak varistörü çıkartıyorum. Yerine yeni varistörü takıyorum. Burada bir tane 60 n'lik IGBT'miz var. Onun ayakları biraz hasarlıydı. Onun ayaklarını tekrardan düzelttim. Şimdi kartı toplamaya başlıyorum.
Tam varistörün dibindeki gördüğünüz gibi o IGBT 60N diye devam ediyor. Muhtemelen varistör ona da zarar vermiş. Ekranı montajlayacağım tekrardan yerine. Soketi takıyorum. Şimdi emniyetli bir şekilde test etmek istiyorum. Bunun için emniyet sistemini devreye taktım. 60'lık lambamı taktım. Daha sonra yukarıya elektriği verdim. Şimdi ceyranı açıyorum ya da elektriği. Bakın önce lambam yandı. Lambam sönüyor. Voltajın yükünü artık cihaz aldı. Yani cihazımız artık çalışıyor. Herhangi bir kısa devre olsaydı cihazda bizim lambamız yanmaya devam edecekti. Gördüğünüz gibi buradaki cihazın bağlantısını en baştaki iki tane L1 ve L2 soketini 220 olarak yaptık. Cihazımız çalıştı. Şimdi bunları ben sökeceğim. Cihaz artık ya da sürücüyü toplamaya başlayacağım. Enerji girişlerini tekrardan söküyorum. Fişimiz tabii ki çıkık. Bakın varistörün verdiği hasarı görün. Plastiği nasıl eritmiş, orayı iyice bir yontmuş. Tekrardan aynı şekilde açılı bir şekilde montajlarımı yapacağım. Kabloyu içeriden geçirdim. Soketlerin yerine oturmasını sağlıyorum. Ekranın soketini takıyorum. Ekran vidaları ve yandaki 4 tane cıvatayı da takarak işlemlerimi sonlandırıyorum. Peki beni takip edenlere tekrardan soruyorum. Sizce siz tamir etseydiniz bu cihaza ne kadar isterdiniz? Bundan sonra muhtemelen yarın bir videomuz daha olacak. İki tane sürücü var, iki tane farklı sürücü var. İki sürücüye 30.000 lira ödenmiş. Buradaki işin bir parça değiştirilmesine bakmayın. Bunu tekrardan söylüyorum. İş basit olabilir, parça ucuz olabilir. Bu videoların zaten hiçbirini göstermeyebilirim. Tamamen siz de öğrenin diye göstermeye çalışıyorum. Çünkü bu cihaz başka bir ustaya gitseydi kart patlamış, yanmış denip yüksek meblağlar teklif edilecekti ki kart zaten yanmış. Ama bir parçayla iş çözüldü. Şimdilik herkese kolay gelsin.